Videoya başlamadan önce sizlerden ricamız videomuzu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız. Abone olma halen ücretsiz bir işlem arkadaşlar ve hala ücretsizken mutlaka kanalımıza abone olun. Ayrıca videom hoşunuza giderse videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. İsterseniz şimdi videomuza geçelim. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kripto para piyasalarında yeni düşüş var. Bitcoin yüz sekiz bin dolara düştü. Son bir saat içerisinde yüz otuz beş milyon dolarlık pozisyon tasfiye edildi. Tabii ki de bunlar long pozisyonları. Ee, bu düşüşün sebebi nedir? Çin'den açıklama geldi arkadaşlar. Çin cephesinden ticaret geriliminde olduklarını, bunun sorumluluğununsa A B D'nin e, sorumlu olduğunu söyledi. E, bu açıklamadan sonra düşüş geldi. Bir grafiklere bakalım. Piyasalarda son durum nedir? Açıklamaları bir özetleyelim. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Ufak da bir duyurumuz var. D X P Token ön satış lansmanı halen devam ediyor. on dört Kasım'da proje listelenecek. X R P ekosisteminden destek alan bir proje, yani Ripple ağının desteğini alıyor. Yerel ve resmi bir proje arkadaşlar. Şu anki fiyatı yirmi iki sent. on dört Kasım listelemesinde ise fiyatın bir, iki hatta üç dolarlarında üstüne çıkabilmesi hedefleniyor. Binance gibi büyük borsalarda listeleme gelebilir. Bu da fiyatı yukarı çekecektir. Zaten şu anda Coinbase, CoinGecko ve L B N G ekli durumda. Listelenince buralarda da listelenmiş olacak proje. on dört Kasım'a kadar ön satış halen devam ediyorken almayı ihmal etmeyin ya da incelemeyi ihmal etmeyin. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Son otuz dakika içerisinde kripto piyasalarında yüz otuz beş milyon dolarlık, e, pozisyon tasfiye edildi. Bu rakam şu anda son yirmi dört saatte altı yüz on bir milyon dolar. Yani bu yine bir ciddi bir rakam arkadaşlar. iki yüz beş bin trader likite uğruyor. bir milyar dolara yakın altı yüz on milyon dolar likite uğranıyor. Yine long pozisyonları temizleniyor. Bu ikinci, e, long temizliğine doğru gidiyor gibi geldi bana. E, üç bin sekiz yüze geriledi Ethereum. Direnci, e, yukarı yönlü direnci dört bin iki yüz elli, aşağı yönlü desteği üç bin sekiz yüz elli, üç bin sekiz yüz. üç bin sekiz yüzün altına sarkarsa biz yine bir çöküş görebiliriz. Burada yaklaşık olarak yine yüzde on üçe varan bir düşüş gelmesi kuvvetle muhtemel duruyor arkadaşlar. Ee, senaryo böyle devam ederse. Tabii ki de bu düşüşün sebebini A B D'ye bağlıyoruz. A B D'nin özellikle Trump'ın açıklamalarına. Çin'den bir açıklama geldi. Wang, Çin Wang şunları söyledi. Ticaret gerginliğinin sorumlusu olarak A B D'nin kısıtlayıcı önlemleri ge-, e, ge-, gösteriyor dedi.
E, F E D üyesi Christopher Waller şunları söyledi. Eğer ekonomi güçlü kalmaya devam eder ya da iş gücü piyasası hızlanırsa faiz indirimlerinin hızı yavaşlar. Nötr faiz oranı mevcut F E D faizinden yaklaşık yüz ila yüz yirmi beş baz puan düşük diyor. Waller, A B D'de federal hükümetin kepenklerini indirmesine e, dairse şunları söyledi. E, kapanmanın daha uzun sürmesi ekonomiye zarar verebilir. Bildiğiniz üzere A B D hükümeti kapalı arkadaşlar ve hükümetin kapalı olması tabii ki de kriptoyu da etkiliyor. Kripto da bu sert iniş çıkışlara maalesef ki sebep oluyor. Hükümet çok uzun süre kapalı kalmaz. Muhtemelen bir bir buçuk hafta içerisinde açılır, belki daha kısa bir sürede. Bu da yine pozitif etkiler kriptoyu. Ayrıca bu Çin'in aralarındaki gerginlik de masaya yatırılacak. Yeni haftayla birlikte biz pazartesiden cumaya e, bu Çin'le ilgili gerilimin de çözüleceğini düşünen taraftayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bitcoin öncelikle yine aşağı aşağı seviyeleri test ederse yüz beş bin desteğidir. yüz beş bin desteğin altına sarkarsa yüz iki binlere kadar yine bir düşüş görebiliriz. Yukarı seviye en yakın direncini yüzde dört ile yüz on üç bin, yüz on üç binden sonraki direnç yüz on beş bin, daha sonra da zaten yüz on sekiz ve yüz yirmi bin dolarlar geliyor Bitcoin'de. Evet, son yirmi dört saatte altı yüz on bir milyon dolar likit edilmesine rağmen düşüş, düşüş noktalarından balinaların topladığını söyleyebiliriz. Ethereum için de tekrardan Ethereum grafiğine dönersek dört bin iki yüz öncelikli hedefle, yine dört bin beş yüze kadar da Ethereum'da hareket bekleriz. İlk etapta düşüş gelirse de tekrardan geleceği çıkacağı seviyeler dört bin beş yüz dört bin yedi yüzdür arkadaşlar. Ethereum bu seviyeleri test ederse yüzde on beş yüzde yirmi yükseliş vermiş olur şu anki fiyat itibariyle. Bu da altcoin'lere yine pozitif yansır. yüzde yirmi beş yüzde elli oranında altcoin hareketi biz görürüz. Şu Ethereum şuradaki yükselişi verebilirse şöyle. Ama dediğim gibi ilk etapta düşüş getirip sonra yükseliş de gelebilir. Burada tekrardan bir üç bin altı yüz dolarları görebiliriz. Ya da şu anki seviyesi zaten destek seviyesi. Buradan tepki alır. Dediğim yerlere de gelebilir. O yüzden biraz önümüzü görmek adına e, önümüzdeki saatlerin kritik olduğunu düşünüyorum. Bakalım A B D'den ne açıklama gelecek. Özellikle de Çin'le ilgili bir gerilim piyasaları bayağı bir kötü etkiliyor. E tabi doların da yükselmesi, e, altının da yükselmesi, düzeltiyorum, gram altının e, yükselmesi, do-, altının yükselmesi, onsun. E, kriptodan çıkışlara da sebep oluyor. Onun da farkındayız. Kriptodaki çıkışlar da maalesef ki biraz düşüş getirebiliyor. Detaylar geldikçe konuşacağız. Şu an için durum vaziyet bu şekilde arkadaşlar. Son olarak da bu on dört Kasım'da listelenecek olan dexrp ön satış projesi. Büyük bir proje. Almak isteyen dostlarımız için linkleri ben bırakacağım açıklamalar ve yorumlara. Ee, ön satışa katılabilirler. Bizler de ön satışa girdik. Ee, büyük bir proje, güvenilir bir proje arkadaşlar. Alıp almamak tabii ki de sizlere kalmıştır. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.